Ben boyayacağım, siz izleyeceksiniz. Sonra da sonucu hep birlikte göreceğiz. Aa, çok heyecanlı. Harika bir metalik rengi var yalnız. Yesim geldi, jelibona benziyor. Çok da beceririm ya saç boyamayı. Ay yüzüm. Arkadaşlar merhaba, Esin ben, namı diğer monapera. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Daha öncesinden hiçbir zaman denemediğim bir şey yapacağım. Krem boyayla saçlarımı boyayacağım. Daha önce sadece bir kere saç rengimi değiştirmiştim ama zor bir renk denemiştim. Bakır denemiştim. Toplamda 2 sene falan kullanmıştım diye hatırlıyorum. Bu saç rengim tamamen solana ve hani kızıla dönene kadar çok uzun meşakkatli bir yoldan geçmiştim açıkçası. Ama ondan sonra çok güzel oturmuştu. Şimdi o meşakkatli süreçten geçmek aslında beni üşendiriyor ama değişiklik istiyorum. Değişikliğin en kolay yöntemi de işte bu tarz kremdir, spreydir, boyalarla kendimizi tatmin etmek açıkçası. Pembe bir renk seçtim ki enteresan olsun diye, bir değişiklik olsun diye. Bakalım nasıl olacak? Ben de çok merak ediyorum çünkü daha öncesinden dediğim gibi hiç denemedim. Sprey boya bile denemedim saçlarımı. Aslında yıpratır mı yıpratmaz mı diye de düşünmedim değil ama bir gün kullanacağım. Ondan sonra hemen yıkayacağım zaten. Deneyelim bakalım hep birlikte. Ben boyayacağım, siz izleyeceksiniz. Sonra da sonucu hep birlikte göreceğiz. Kahvemi içeyim. Kahvemizi takalım. Aa, çok heyecanlı. Ya bir şey olursa saçlarıma? Saçlarım da değerlidir yani. Kıyamam, öyle her şeyi de yapamam ama değişiklik istedim ya, bakalım. Herhalde bir şey olmaz. Neymiş bu? L'Oreal'in bir kremi bu. L'Oreal'in. Öyle bilmediğim bir markadan almadım tabii ki. Oo, harika bir metalik rengi var yalnız. Yesim geldi, jelibona benziyor. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Uçlarına uygulayacağız. Uçlarına ve ara ara uygulayacağız. Tamamen boyanmaması gerekiyormuş bu arada. Haberiniz olsun. Benim saçlarım da uzun olduğu için zaten tamamen boyamaya kalksanız zannediyorum bu bir tüp yetersiz kalacaktır diye tahmin ediyorum. Uçlarına ve yeterli gelirse de ara ara atacağım. Bakalım. Zaten üzerinde tamamen boyamamanız gerektiği yazıyor. Bu arada kirpiklerin ve kaşların da boyanmaması gerektiği yazıyor. Haberiniz olsun. Hani merak ederseniz falan. Hani kızıl deneyenler olur da kaşlarını bir tık kırmak isterse falan. Aman o işlere hiç girmeyin yani.
Çok da beceririm ya saç boyamayı. Bu arada bazı forumlarda, bazı yorumlarda eldivensiz yapmamanız gerektiği yazıyor. Ben denemedim tabii ki. O yüzden öyle bir tecrübem olmadığı için paylaşamıyorum sizinle ama elden boyası çıkmıyormuş. Yani birazcık mantık dışı geldi ama yine de denemeye gerek yok. Sonuçta eldivenlerimiz var yani neden kullanmayalım zaten. Benim saçlarım koyu olduğu için bu arada aslında gece mavisi falan denemeyi çok isterdim ama saçlarım koyu olduğu için belli etmeyeceğini düşünerek aslında belli edebilecek renklerden gittim ve pembenin güzel olacağını düşündüm açıkçası. Siyaha da yakışır diye düşündüm. Şimdi böyle lönk diye sürüp bırakmayacağız tabii ki de, boy işi yapacağız. Tarayacağız. Tarayacağız ve içerisine nüfus etmesini sağlayacağız. Acaba iki tüp falan mı almak lazımdı bunun daha etkili olabilmesi için? Öyle yapsak daha mı hoşumuza giderdi?
Bence yeterli.
Yeterli mi diyorsun? Şu anda bir şeye benzedi mi? Yani ben tam göremiyorum çünkü ayna çok küçük. Yani ne çıkar şu anda hiçbir şekilde tahmin edemiyorum. Tahmin yürütemiyorum.
Güzel şu anda.
Güzel mi?
Bir tüp yeterli.
Ara ara olması gerekiyormuş zaten. İnce bir tarakla şu an tarıyorum ki boya tamamen saçıma nüfus etsin. Çok basit bir işlemmiş ya. Bakır kullanırken tabii dip boyası sürekli yapılması gerekiyor. Kullananlar bilir zaten, bakır gerçekten zor bir renktir. Artık kuaföre gitmekten o kadar yılmıştım ki kendi karışımımı kendim elde etmeye başlamıştım. Evde boyuyordum. Bir arkadaşım vardı o zaman. O boyardı saçlarımı. İki tane rengi karıştırırdım. O şekilde ancak istediğim rengi elde ederdim. Zaten kuaförler istediğim rengi elde edememeye başlamışlardı. Yani artık şımarıklık boyutuna gelmiştim yani o konuda. Benim saçlarım çok ince telli. O yüzden mesela banyoda da saçlarımı açtıktan bir dakika sonra tekrar kırışıyor. Şu anda ıslaklık var tabii ki saçlarımda. O yüzden de açmakta, yani daha doğrusu taramakta biraz zorluk çekiyorum. Ama taramasam da içerisine nüfus etmeyecek. O yüzden bu işlemi yapmak zorundayım şu anda. Kırmızı olan tarak da metalik pembe oldu. Bitirelim bence ya. Kalmasın. Büyük aynam da Ankara'da kalmış. Küçücük bir aynayla idare ediyorum şu anda. Biraz zorlanıyorum. O yüzden saçımın tamamını göremiyorum ama görenler güzel olduğunu söylüyorlar şu anda. O yüzden evet, seviniyorum. Hep zaten bir patlıcan morunu denemek istemişimdir. Bu da zannediyorum bir patlıcan moruna yakın çıkacak renk olarak. O yüzden en azından bana yakışıp yakışmadığını görmüş olacağım. Hem değişiklik hem de saçlarımı yıpratmadan ve kökünden bir değişiklik yapmadan herhangi bir rengin yakışıp yakışmadığını tespit etmiş olacağım. Güzel bir şey olacak. Son darbeyi de indirelim de şunu son nefesine kadar bir sıkalım.
Aslında az da değil ha. İçinden az da çıkmıyor. Bayağı çıkıyor. Önlerinde renk kalsın ki yüzümüz ışıldasın. Rengi yüzümüze yansısın. Doğru muyum? Aslında böyle ayda bir bir tane renk alacaksın. Hem değişiklik olacak hem de kendi saçlarına dokunmadan, yıpratmadan hiçbir şekilde bütün renkleri denemiş olacaksın. Bulaşıcı değilmiş boya. Yani mesela şu anda kurutacağız ya, kuruttuktan sonra tamamen kurursa, yastığa geçmezse yarına kadar durabilir miyim acaba? Yarın da en azından kullanmış olurum. Olabilir mi acaba? Yastık kılıfına geçerse biraz sıkıntı gerçi ama. Ay yüzüm. Yüzüm fırçalandı. Şimdi bunu tamamen bitirdikten sonra ne kadar etkisini görmek istiyorsanız hani 10 dakika ile 20 dakika aralığında bekliyorsunuz. Ben etkisini çok görmek istediğim için, zaman sıkıntım da olmadığı için 20 dakika bekleyeceğim tabii ki. Sonuçta bir şey yapıyorsak tam yapalım diye düşünüyorum. Açık pembeymiş gibi gözükse de aslında zaten koyu renge hiçbir zaman açık pembe durmayacağı için aralarda sinsi sinsi sadece metalik metalik parlayacaklar. Evet, olabildiğince çok sürmeye çalıştık. Şimdi etkisini çok görmek istediğimiz için 20 dakika bekliyoruz ondan sonra. 20 dakika bekliyoruz. 20 dakika bekliyoruz. Ondan sonra bak yine oldu ya. Olmasını istediğimde olmuyor. Fırtlamıyor. <laughs> 20 dakika bekliyoruz. Ondan sonra kurutacağız ve bakalım sonuç ne olacak. 20 dakikayı doldurduk arkadaşlar. Şimdi saçlarımızı açacağız, tarayacağız. Daha muntazam görünmesi için ondan sonra kurutacağız. Saç ıslandığı için bir tık sertleşiyor. Sertleştiği için de birazcık zor açılabiliyor. Haberiniz olsun. Yumuşak dişli bir tarakla bu işlemi yapmanızı tavsiye edeceğim. Az önceki ince tarakla mesela bu açma işlemini yapamazdınız. Zaten işlemi kuru saça yaptığımız için biraz da bekliyor. Ondan sonra tekrar tararken kurumuş oluyor açıkçası. Buradaki saç kurutma makinesinin işlevi sadece birazcık şekil vermek olacak galiba. Aslında maşa yapsaydık daha güzel gözükürdü ama maşamız şu anda burada değil. Yani bu işlemin hiç yıpratıcı olmadığını söylemek yanlış olur bence. Neticede boya yani.
Ama her türlü boyayıp tekrar tekrar yok dip boyasıdır, yok bilmem ne boyasıdır diye boyatmaktan çok daha az yıpratıcı olacak diye düşünüyorum. Merak ettiğimiz her rengi sonuçta tamamen boyatamayız. Yeterli. Artık saç kurutma işlemine geçebiliriz. Arkadaşlar kurutma işlemini yaptık ve geçici boya işlemimiz tamamdır. Gördüğünüz gibi tatlı bir değişiklik oldu. Geçici bir değişiklik ama bence hani önünüzü geçirmek açısından güzel bir seçenek. Mesela bir yere gidersiniz, hani bir parti olur vesaire ya da birinin hani nikahına vesaire eğlencesine gidersiniz. Değişiklik olabilir. Tabii ki hani fön çektirmiş olsaydık ya da hani maşa falan yapılmış olsaydı çok daha güzel dururdu ama şu anda öyle bir seçeneğimiz yok. Zaten yaz aylarında da hani düz olması bence daha güzel bir seçenek diye düşünüyorum. Benden şimdilik bu kadar. Ben yeni saçımın tadını çıkarmak için huzurlarınızdan çekiliyorum arkadaşlar. Umarım videoyu çok beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen ve beni takip etmeye devam edin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videoda hep birlikte.